Ne haber arkadaşlar? Harika M Ç U kanalından hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Speed Draw adında bir oyun çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tamamdır. O- Arkadaşlar resim çizme oyunu arkadaşlar. Resim beğeniyoruz arkadaşlar. Kirpi çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi kirpi çizelim arkadaşlar. Aa, hadi bakalım ne renk olsun? Mavi olsun arkadaşlar. Kirpi Sonic çizeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım Sonic'imizi çizelim arkadaşlar. Kirpi dedi bize arkadaşlar. Biz de kirpi çizeceğiz. Dur arkadaşlar. Vallahi birazcık kötü yaptım ya. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, kirpi dedi arkadaşlar. Ben de Sonic yapıyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir şey olurum ben arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir yapalım arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle yapalım.
Sonic yaptım ben arkadaşlar.
Ho.
Allah arkadaşlar iyi oldu bence. Ya arkadaşlar birazcık kaydırdım ya. Tamamladım. Bakalım kaç puan verecekler. Az önce ben yanlışlıkla resim çizmiştim arkadaşlar. İkinci oldum. Evet arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar ben şunu çizmiştim arkadaşlar. İkinci oldum ben. Bakalım şimdi ne olacak arkadaşlar. Merak ettim. Arkadaşlar ses buradan mı kapatılıyor? Bu değil arkadaşlar. Evet tamam arkadaşlar. Oyunun sesini buradan kapatabiliyoruz arkadaşlar. Ben kirpi çizdim. Evet arkadaşlar kirpi çizdim demişti. Ben de kirpi çizdim arkadaşlar. Sonic çizdim arkadaşlar. Arkadaşlar bir aşağı inelim. Aşağıda ne varmış bakalım. Arkadaşlar ooo aa ana burada piyano var. Arkadaşlar Erik Dalı gevrektir.
Ho.
Vallahi arkadaşlar iyiymiş vallahi. Aa, ha.
Evet arkadaşlar bayağı iyiymiş. Evet arkadaşlar bayağı iyiymiş. Evet arkadaşlar bayağı iyiymiş.
I. Neyse arkadaşlar. Erik Dalı gevrektir şarkısı çalıyor resmen burada. E şuraya bir oturalım arkadaşlar. Televizyon izleyebiliyoruz galiba buradan. Oturamadım. Oturulmuyor demek ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar sanırım oturulmuyor. Keşke oturma şeyi olsaydı burada. Evet arkadaşlar animasyonlara bakmaya şunu. Allah. Şuradan bir çıkalım. Merdiven de görünmüyor. Düşecek gibi oluyorum. Şöyle, şöyle bir şu ne? Bu top var arkadaşlar. Ona havalı tipi var burada arkadaşlar. Havalı yüzü var. Vallahi havalı tipi bu galiba arkadaşlar. Allah keşke man face olsaydı.
Ho.
Evet
Allah izleyeceğim şimdi arkadaşlar.
az daha eziliyordum he. Umarım, umarım birinci olurum arkadaşlar. Her şeyde ben ikinci oluyorum.
Evet arkadaşlar ben her şeyde ikinci oluyorum.
Bir kere de birinci olsam. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Birinci mi olacağım, ikinci mi olacağım, üçüncü mü olacağım, dördüncü mü olacağım, bir milyonuncu mu olacağım? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Kaçıncı olacağım acaba?
Kirpi çizdim ben vallahi arkadaşlar. Ben kirpi çizdim ama arkadaşlar. Sonic çizdim. En fazla bu kadar çizebiliyorum. Ne yapayım? Arkadaşlar ben bu oyunda kötüyüm galiba. Ana paten yapıyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Uhu, çok eğlenceli. Bakalım kaçıncı olduk. Speed Draw. Bakalım. Ana bu güzelmiş lan. Ana. Ben de kirpi çizdim la. Bana da puan verin ne olur. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Oğlum bunlar gerçek kirpi çizmiş. Bakalım puanlıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Ya ben buna dört yıldız vereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyladık. Bakalım ne oldu. Abi tek kötü yapan ben miyim yoksa? Aha kendiminki. Bakalım ne oldu arkadaşlar. Kimse puan vermedi mi yoksa? Aşk olsun be. Bu ne la oğlum, bu ne çizmiş? Oğlum ben buna puan, bir puan veririm lan. Bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar kirpi çizmemiş ki bu. Saçma sapan bir şey çizmiş. Bir yıldız verdim vallahi arkadaşlar. Ve kazananlar... Ana. Ya haksızlık ama bu ya. Az önce ikinci olmuştum ben. Ya ama ya bak ya ben bir de bunlara oy verdim ya kimse bana vermemiş. Ha, dördüncü olmuşum bir de. Hmm, sinirim bozuldu. Aşk olsun be. Neyse en azından beşinci değiliz yani. Bu sefer güzel çizeceğim arkadaşlar. Gıcık oldum ya, bari üçüncü olsaydım. Sinir oldum valla. Gidin la. Konuşmayacağım ben bir daha sizinle. Aşk olsun, kimse bana puan vermemiş. Neyse arkadaşlar tanımlayalım. Şimdi mücadele edeceğiz. Ben kimseye puan vermeyeceğim. Bir hepsine bir puan vereceğim. Gıcıklığına yapacağım arkadaşlar. Onlar bana kötü puan vermiş. Ben de bir puan vereceğim arkadaşlar. Çalalım şurada piyanomuzu. Sonic çizdiğimi de anlamışlardır herhalde. Hadi bakalım ne çizeceğiz? Gece. Ana geceyi çizmek çok kolay. Dur arkadaşlar şuradan bir... Umarım bana puan verirler arkadaşlar yani. Yıldız çizelim. Hadi bakalım çiziyoruz. Umarım birkaç puan verirler yani. Gıcıklığına yaparlar kesin. Bunlar puan vermezler. Çok gıcıklar çünkü. Evet arkadaşlar en fazla bu kadar. Valla çok kayıyor arkadaşlar. Valla ben gece çizdim arkadaşlar. Bana ne? <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle ayı da çizelim.
Bence güzel oldu. Tamam, dur içini de boyayalım. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Bence güzel oldu. Tamamlayalım. Speed Draw. Yaptık arkadaşlar. Puan verirler herhalde umarım. Aşağı inelim. Allah. Düşüyorduk. Şurada piyanomuzu çalalım arkadaşlar. Evet. Erik Dalı gevrektir. <laughs> Arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Hadi bakalım çıkıyoruz. Soru cevap videomu gördüyseniz abone olun ve like atın arkadaşlar. Soru cevap iki arkadaşlar. Oğlum ya bir verdi ben de çıkamıyoruz ya. Tüm cevaplar orada arkadaşlar. Soru cevap ikide arkadaşlar. Bir dakikamız var daha ya. Yani biz de şey yapalım arkadaşlar. Paten kayalım. Çok eğlenceli. Hu hu arkadaşlar yılbaşı ağacı var dışarıda. Vallahi çok eğlenceli. Vallahi arkadaşlar bir de dönüyoruz. Ha, az önce dönmüştük, şimdi neden dönmüyoruz? Ha arkadaşlar dönemiyoruz ya. Ana şuna mı basınca dön? Yo. Ana buna basınca hızlanıyoruz arkadaşlar. Sanırım. Yok arkadaşlar. Ana bu da gelmiş. Oğlum gidin la, ben size küsüm. Hepinize bir puan vereceğim. Belki birinize iki puan verir de. Yani güzel yaparsanız iki, kötü yaparsanız bir vereceğim valla. Gittiniz beni dördüncü yaptınız. Hadi. Yanıma geliyorlar bir de ya. Kız var. Oğlum herkes kız ya. Vallahi herkes kız. Benim girdiğim oyunların hepsi kız ha. Neyse ben de gideyim. Ay bana bir haller oluyor. Ha, M.Ç.U aşık oldu kesin. Bir sürü kız var ama ya. Bakalım ne olacak. Bu ne oğlum? Bir, bir, bir verdim. Hakkım çünkü arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Aa bu güzel çizmiş la, iki verdim buna. <laughs> İki verdim valla. Oğlum bu kesin birinci olur ya. Valla. Şimdi ne olacak? Ha, bu ne la? Bir. Bir verdim arkadaşlar. Bu ne oğlum? Çizgi çizmiş adam. Kadın yani arkadaşlar. Kadınlar var. Herkes kadın. Bir, bir erkek. Bu ne? Herkese bir veriyorum.
E benimki nerede arkadaşlar? İnşallah beşinci olmam. Bu ne? Ha, bu güzel çizmiş. Bak iki vereceğim bunu. iki verdim arkadaşlar. Arkadaşlar ya dondu ya. Neyse arkadaşlar ben bir durduracağım. Arkadaşlar ben bir çıkıp geldim arkadaşlar. Çünkü her seferinde gıcık bilgisayar donup donup duruyor. Ben buna bir puan vereceğim. Hadi bakalım. Hadi. Buna, buna da bir puan vereceğim arkadaşlar. Bana hep bir puan veriyorlar. Gitti orada kastı ya. Bir benimkini göstermeliler. Neyse arkadaşlar ben de havuç çizdim arkadaşlar. Bu sefer de havuç çizin demişlerdi. Bu, bu ne lan? Ha, bu da güzel çizmişti. Ben yine de bir verdim arkadaşlar ya. Benim on, on üç yıldızım var galiba. Ha, bu ne? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Ben bunu tabii ki de bir yıldız veririm. Ama emekleri var yani. Yine kadınlara girdim galiba sanırım. Hadi bebeğinkini de gösterin artık. Bu, bu hiç benzememiş. Oğlum daha doğrusu kaplana benzemiş bu arkadaşlar. Benimki ne nerede kaldı ya? Ya herkese ben bir puan verdim ya. elli dört dolarım var. Hadi. Oğlum kaç kişi var lan? Bir bitmedi. <clears throat> Hadi bakalım. Ya benimkine ne zaman gelecek ya? Ha benimki geldi arkadaşlar sonunda. Ben yanlışlıkla siyah yapmıştım bunu. Bakalım kaç puan verecekler. Merak ettim arkadaşlar. Kimse vermeyecek kesin. Ya o kadar kişi arasında ben nasıl şey yapayım? Ya bir de en sonuncu ben koydular ya. Ya of ya. Moralim bozuldu ya. Arkadaşlar gitmiş Ronaldo birinci olmuş. Ya gerçekten bunlar kim oy? Allah'ım ya. Bir de en sonuncu olmuş. Ya abi kimse bana vermemiş ki. Haksızlık bu. Ben de herkese sıfır puan vereceğim. Kimseye bu puan vermem. Bilerek vermem. Gitmişler en sonuncu yapmışlar. Ben kimseye puan vermeyeceğim bu sefer. La oğlum git, kimseyle konuşmayacağım. Gidin la buradan. Bir de altıncı olmuşum. Oğlum ben o kadar kişi arasında nasıl birinci olayım? Gidin la, bir daha da gelmeyin yanıma. <laughs> Allah'ım ya. Vallahi atlayacağım buradan. Ha, oha. Oyunun dışına düştüm. Asansör var. Buradan kaçacağım arkadaşlar. Kaçamadık ki. Püf. Neyse arkadaşlar. Ne çizeceğiz? Pizza ana. Oğlum pizzayı nasıl çizeyim ben? Çok zor arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir şeyler çizelim. Hadi bakalım. Yapraklarını da çiziyoruz arkadaşlar. Oğlum bu nasıl pizza ya? <laughs> Arkadaşlar. Ya taşıyor ama benimki ya. Bu işte bu yüzden altı puan. En sonuncu oluyorum ben arkadaşlar. Gitmişler beni en sonuncu puan vermiş yapmışlar. Güzel çizim güzel çizim. Bana ne? Yine de sıfır puan vereceğim ben arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir çizelim arkadaşlar. Yaptım. Bitti arkadaşlar. Hadi bakalım. Çizdim ben arkadaşlar. Daha iki dakika var. Kimse bitirmemiş galiba. İlk bitiren ben oldum. Çok hızlı bitiriyorum valla. Oyunda daha yeni başladım arkadaşlar. Gitmişler en sonuncu yapmışlar beni. Ben ilk girdiğimde ikinci olmuştum arkadaşlar. Evet ama video çekmeden olmuştum. Ben kalp çizmiştim arkadaşlar. Ama halbuki başka bir şey çizin demişlerdi. Ben orayı görmedim ki arkadaşlar. Evet ilk bitiren ben oldum. Emek veriyorlar bir de ya. Arkadaşlar bir de Türk birinci olmuş arkadaşlar. Oğlum ben hepsinden güzel çizdim lan avucu. En güzeli ben çizmiştim halbuki. Beni gitmişler en sonuncu yapmışlar. Sırf siyah diye değil mi? Allah'ım gıcıklar ya. Hiçbirine puan vermeyeceğim ben şimdi bunu. Görürler onlar. Puan vermeyeyim de görsünler arkadaşlar. Vallahi gıcık oldum ben. Buraya, bu asansör hiçbir yere gitmiyor mu bu arada? Aa burada da toplar var, çok güzel. Şelale var. Oo, burada birazcık yıkanır. Allah. Ben paten kayacağım. Ya. Hmm. Ya. Şom ağzıma gelin bir kere de. Gitti oraya bir tane kız geldi ya. Gelin gitmeyeceğiz tamam. <laughs> Arkadaşlar ya. Konuşmayacağım ben kimse. <clears throat> Hepsine sıfır puan vereceğim ben bunu. Gelmeyin lan bir daha yanıma. Allah'ım ya. Ya bak geliyor. Git lan. Konuşmayacağım ben sizinle. Gitmişsiniz beni en son yapmışsınız. Ben burada piyano çalacağım arkadaşlar. <clears throat> Ya gider misin ya? Gider misin şuradan? Allah'ım yarabbim. Bir tane kız geldi arkadaşlar. Hadi bakalım çalıyoruz arkadaşlar. Gevrek de olur. Oturamıyoruz. Ana. O ses nerede? He buradan geliyormuş. Tamamdır, tur başladı. Şimdi arkadaşlar kimseye puan vermeyeceğim. Ellemeyeceğim bile. Bu ne oğlum? Tabii ki de sıfır arkadaşlar. Kimseye bir puan bile vermeyeceğim arkadaşlar. Geç geç kanka geç. Evet vermedim ben.
Arkadaşlar vermeyince de puan da kazanamıyoruz. Ne yapalım artık? Onlar bana vermesi, ben de onlara vermem. Evet geçtik. Oğlum bu ne la? Oğlum, mavi renkli bir şey mi var la? Arkadaşlar bunlar ne çizmiş la? Hadi bakalım, hiçbirine vermeyeceğim. Ben altı kişi arasında bir de en sonucunda oldum ya. Çok zor abi. Hadi bakalım. Bu ne oğlum? Bir tane çizgi çizmiş sadece. İnşallah en sonuncu olur. Arkadaşlar oğlum bilerek bir de onu da birinci yaparlar kesin. Kimseye vermiyorum. Oğlum benimkine ne kadar var daha ya. Kimseye vermiyorum. Kimse de zaten güzel de çizmemiş. Ben beğenmedim. Ya bunu ben çizmiştim arkadaşlar. <laughs> Bu ne oğlum ya? Hiç güzel çizmemiş. En sonuncu bir de benim ya Allah'ım. Ya yine yokum değil mi ya? Ya yine yokum ya. Ya yine ben yokum ya oğlum, ben biliyorum. İkinci yapmışlar şu nokta çize. Gıcıklar ya. Ya yine en sonuncuyum ya. Çok gıcık oldum vallahi. Niye beni en sonuncu yapıp yapıp duruyorlar? Vallahi yine yapacağım. Kimseye puan vermeyeceğim. Ya gıcıklar yazacağım ben yorumlara. Vallahi arkadaşlar. Hile yazacağım bu. Hile. Gitmişler beni en sonuncu yapmışlar. Hile, haksızlık. Ben ilk başta birinci olmuştum. İkinci olmuştum arkadaşlar. Şimdi gidiyorum yedinci oldum ya. Ya arkadaş. Bir kere daha yapıyorum. Yine puan vermezseniz artık. Mutlu. Aa, ben mutlu çizebilirim tabii ki de arkadaşlar. Evet dur, kalemi almadım. Ha, sinirim bozuldu vallahi. Gitmişler beni en sonuncu yapmışlar ya. Tamamdır arkadaşlar, yapalım. En güzel benim lan. En güzel benimki. Hiç, hiç, hiç kimse güzel çizmemiş abi. Yine ben en sonuncu yaparlarsa gıcık olacağım bu sefer. Tamamdır arkadaşlar, tamamladım, bitti. Oğlum şunu yapabilseydim keşke arkadaşlar. Bu da mutlu tipmiş. Şunlar mutlu tip arkadaşlar. Mutlu yüzler var. Evet arkadaşlar. Gitmişler beni en sonuncu yapmışlar ya. Yine ya. Yedinci oldum bu sefer de. Gittikçe kötüleşiyor. Var ya, yine en sonuncu olayım bu sefer, ben ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar.
Evet şurada piyano çalan kimse benim yanıma gelmiyor. Gıcıklar ya. Gidiyorlar ben en son. Ya gidin başkalarına en son. Ya nokta çizen de iki, ikinci yapmışlar. Oğlum gidin ona en sonuncu yapsanıza ya. Allah'ım ya. Gidin ona en sonuncu yapsanıza. Gitmişler beni en sonuncu yapmışlar. Kimseye vermeyeceğim yine. Eksi bir puan bile vermeyeceğim. Sinirim bozuldu vallahi. Çok gıcık. Oğlum bu çok gıcık bir oyun he. Gerçekten arkadaşlar ama piyanosunu güzel yapmışlar. Paten mi kaysak arkadaşlar? Bir de şom ağzıma düşerim yine. Çıkalım yukarı. Ya abi çıkamıyorum. Ya yine çıkamıyorum ya. Ya bu merdivende çıkmak ne kadar zormuş. Evet arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar bayağı zor bu merdivenden çıkmak.
Allah, buraya da bir de top koymuşlar. Kimse gelmesin la buraya. Tek başıma olacağım ben burada. Hadi bakalım arkadaşlar. Ha bak gelmişler hemen. Oğlum en güzel benimki lan. Gitmişler bir de beni en sonuncu yap yapmışlar. İyi. Gitmişler beni en sonuncu yapmışlar. Hileciler yazacağım bir de. Hile yazdım. E, kimsenin de umru değil ya. Bunlar İngiliz kesin. <laughs> Hemen gelmişler. Hepsi kız ya. Şu Selen diye birisi arkadaş, erkekler, ay erkek diyorum ya. Türkler de var. Kimseye vermeyeceğim arkadaşlar. Gıcıklığına vermeyeceğim. Vallahi. Oy, oy atlama olsaydı direkt oy atlardım ben. Hı. Evet varmış galiba oy atlama. Bu tuvaleti işaretli. Tuvalet işaretledin. Nasıl yani, hiçbir şey anlamadım. İşaretliyorum. Oğlum, oğlum bunlar ne çizmiş ya? Acaba işaretleyince ne oluyor? Umarım iyi bir şey olmuyordur arkadaşlar. Ha bu güzel çizmiş lan. Ben yine de bir şey vermeyeceğim oğlum. Ben buna basmayacağım arkadaşlar. Sıfır puan vereceğim buna. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar kedi çizmiş. Ne, ne diyor acaba orada arkadaşlar? Birisi buruh yazmış. Buna da şunu yapayım. Bu sanat eserini işaretlediğin bir sonraki tura... Ya of. Ne yazıyordu? Okuyamadım ki. Belki de önemli bir şeydi. Zaten bir sonraki tur yapmayacağım ben hiçbir şey. Aa bu benimki. Vallahi benimki. Bak, ne olur la. Ne olur.
Evet, ne olur la, ne olur puan verin lan. Ve kazananlar diyor. Ya bak yine olamadım ya. Yine olamadım ya. Ya yine en sonuncuyum kesin. Hepsini işaretledim. Ya yine en sonuncuyum abi. Ya yeter lan. Yeter diyeceğim. Yeter. Hileciler yazacağım. Ve oyundan çıkacağım arkadaşlar. Harika M Ç U.